Merhaba arkadaşlar, ben Egemen. Bugün size bir server tanıtacağım. Adı NonyCraft, gördüğünüz üzere. Bu server'ı şimdi size tanıtacağım. Evet, 100, tam tamına 102 kişilik bir server. Ortalama 20-30 kişi giriyor. Ve hızlı bir giriş yaptım, evet. Böyle güzel bir Enderman yüzüyle de bizi karşılıyor. Hemen girelim. Ve birkaç da mini games falan, bir sürü şey var. Şimdi size göstereceğim teker teker. Hemen şimdi şifremi yazıp geliyorum. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Şimdi ben girişimi yaptım. Evet, siz nasıl giriş yapacaksınız? İlk önce register yazacaksınız, bilmeyeniniz varsa. Böyle yazacaksınız. Ortalama mesela 1 2 3 diye şifre yazdınız ki vardır böyle. 1 2 3 daha bir daha yazacaksınız. Giriş yapacaksınız. Sonra bir dahaki girişinizde login yazıp tekrar şifrenizi yazacaksınız. Bu sefer bir kere yazacaksınız. Evet, serverımız crackli bu arada. Onu da söyleyeyim yani. Crackli girebilirsiniz. İlla premium istemiyor. Şimdi size bunları göstereyim. <clears throat> Pardon. Şimdi Survivor Server, Skywars Server, Faction Server. Bunlar daha açılmadı, yakında açılacak. Faction Server, Survivor Server, Hunger Games Server, Bed Wars ve Skywars Server yakında diyor, gördüğünüz gibi yakında çıkar. Şimdi ben ilk önce bir Survivor Server'ı size bir tanıtayım. Güzel bir şekilde. Evet, burası benim yerim bu arada. Şöyle bayrak falan da astım şekildeki. Şimdi bir spawn'a gidelim. Siz ilk başta burada doğacaksınız ve size birkaç eşya verecek. Ah, kastı bu arada. Kurallar. Burada kurallar yazıyor. Yapmamanız gereken şeyler falan yazıyor burada. Burada bilgi. Burada bilgiler var. Yani burada şey warp'ları, kitleri falan gösteriyor. Bu arada benim de böyle tagım var. Ve bana YouTuber tagı verdiler. Sonra burada işte falan filan. Böyle şurada da bir şeyler vardı. Onları da göstereceğim. Şimdi şuradaydı. Aynen. Ben burayı göstermek için gelmiştim. Admin iletişim var burada. Bir sıkıntı çıktıysa ya da bir şey istiyorsanız falan buradan kurucu ve admin var. Evet, gördüğünüz üzere. Şurada da admin ve iletişim yazıyor. Burada da küçük Skype şeyi koymuşlar. Çok da şekil olmuş bence. Şöyle gidelim. Burada da sosyal medya hesapları var. Böyle hop şöyle şöyle şöyle. Dur lan, yavaş dönüyor. Hop, Twitter yakında demiş. Sponsor falan. Sponsor olmak isterseniz sonra oradan. Sonra burada ne var? Yakında ayarlanacak Skype hesabı. Oyundaki ismi rehber iletişim olarak ayarlanacaktır falan filan. <clears throat> Evet arkadaşlar, böyle benim olduğum bir sürü tag var burada. Yani isterseniz alabiliyorsunuz ama uğraşmanız lazım. Mesela rehber tagı alabiliyorsunuz. Rehber olup insanlara yardım ediyorsunuz. Yani bir şekil duruyor bir de rehber falan, usta rehber falan, acemi rehber, deneme rehber, bir sürü şey var. Burada ben şöyle bir yemek yiyeyim. Şimdi size kitleri göstereceğim. Şöyle kit.
Başlangıç, claim, yemek. Şimdi claim'i size anlatayım. Kit claim. Bakayım. Aynen. Kit claim arkadaşlar. Hop şöyle. Şurada hatta kaç tane claim biliyor olduğunuzu gösteriyor. Ben hemen bir eve gideyim. Bir de bir yere spawn point çekeceksiniz. Mesela set home yazıyorsunuz. Bir ise istediğiniz bir şey yazıyorsunuz sonra. 3 tane set home hakkınız var. Geri de alabiliyorsunuz. Del home yazıyorsunuz. Sonra hangisini alacağınızın ismini yazıyorsunuz. Şimdi size claim göstereyim. Claim aslında dokunulmazlık demek. Evet. Mesela şurayı hemen claimleyelim. Küçük bir alana. Şöyle, mesela şurayı claimleyeceksiniz. Şurayı hemen ben bir kazayım. Hop. Aynen. Burayı claimlemek istiyorum. Kimse burayı kıramasın falan kardeşim diyorsun. Sonra şöyle şöyle, evet ben mallık yaptım. Evet. En fazla çok küçük diyor alanınız. O zaman şöyle yapalım. Böyle oluyor mu? Böyle oluyor mu? Şuraya gidelim. İyi. Sizin için harcayayım claim bloklarımızı. Evet, böyle ışıklar çıkıyor. Bunlar gerçek değil. Bunlar sadece belirtmek amaçlı. Şerit çizgileri. Evet, artık burası dokunulmaz, size ait. Evet, şimdi size kit yemeği göstereyim. Acıktınız. Her 10 dakikada bir alabiliyorsunuz. Kit yemek. Böyle biftek veriyor size 10 tane. Bende zaten bir tane vardı. Sonra burada ne varmış? Lav varmış. Her neyse. Sonra başlangıç kiti var. Kit bas lan git yazıyorsunuz. Kit, alınan kit başlangıç. Böyle keskinlik bir kılıç, kırılmazlık güç falan bunları veriyor size. Yani ilk başta lazım olacak şeyler veriyor. Bir de noni yemek veriyor. Hop şöyle. Sonra neyi tanıtsam? Şöyle warp'ları göstereyim. 1vs1 eskiden vardı, şu anda bakımda. Arena var. Arenaya gidelim hemen. Warp, Arena. Her yeri göstereceğim ya da 1vs1 de göstereyim. Böyle kapışıyorsunuz burada yani. Şöyle burada hack açmak, yasaktır, fly açmak falan. VC buralar siz bakarsınız zaten. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Şimdi Skyblock serverına gidelim. Evet, geliyoruz. Geldik. Böyle sizi böyle bir yerde karşılayacak. Hoş geldin burada. Hoş bulduk kardeşim. <laughs> Böyle yine Skyblock server. Şimdi size şunları göstereyim. Merhaba. Burada dolaşan bir arkadaşımız. Warp bilgi. Burada warp bilgi yazınca, sizi bir yere ışınlayacak. Birazdan size gösteririm. Burada VIP bilgi var. Evet, bu ara iki serverda da VIP alabiliyorsunuz. Yani bu aslında burası iki serverda ayrıktı. Sonra böyle bir birleştirme yaptılar. Bence bayağı hoş oldu. Şöyle VIP alabiliyorsunuz. VIP'lerde haftada bir mi ne indirim oluyor. Yani bayağı bayağı indirimler oluyor. %30, %50. Warp Market var. Orayı da gösteririm.
Orada ne varmış? Warp kurallar. Tamam, hemen warp kuralları gidelim. Kurallar. Yani bence VIP alın, çok işe yarıyor. Set falan oynuyor. Yani server beğenirseniz, yani sevdiğiniz bir server olursa alın bence, yani bayağı güzel bir şey. Bir de buraya kurallar gelecek. Şu anda yazmıyor mu, ben mi göremiyorum, bir dakika. Bazen ben de görmeme bug oluyor biliyorsunuz. Herhalde yakında gelecek. Siz yazarsınız. Sizde de gözükmüyorsa yakında gelecek demektir. Ben admin'e sorarım video bitince. Aşağıya da yazarım. Evet, şimdi şeye gidelim tek. Warp Market'e gidelim. Şöyle. Hem burada da benim YouTube takım duruyor mu? Ha, burada durmuyormuş. Burada oyuncuyuz ama. Hoş merhaba, tamam oldu. Market'e hoş geldin. Ne yazıyor? Uyarı. Market Hard Skyblock'a göre ayarlanmıştır. Yani herhalde pahalı şey. Her şey çok pahalı. Burada hayvan falan gereken şeyleri buradan alabilirsiniz. Çoğu Skyblock serverındaki gibi. Aynı sistem. Warp Market, sonra VIP bilgi miydi? Orayı da göstereyim. Dur. Yanlış mı yazdım? VIP yazacaktım, pardon. VIP bilgi aynen. Ben de açlıktan öleceğim. Lobide açlıktan ölebiliyorsunuz. Ya da ben bilmiyorum. Feed komutu ile açlığınızı doldurursunuz. O çok iyi. VIP'ler şanslı yani. Her yerde. Böyle VIP'ler için VIP'lerin kullanabileceği komutları koymuşlar buraya da. Şimdi burada adımız klasik ada, göstermeye gerek yok. Skyblock serverlardan biliyorsunuz. Dur, küçük bir ada veriyor. Bir tane de ağaç veriyor. Şöyle şimdi neydi? Warp yazalım be. Başka warp'lar var mıymış? Arena var. Bilgi var. Kurallar var. Arenası da varmış bu. Ben bilmiyordum. Bakayım. O şekil. Dikkat, arenada hack açmak ve mob getirmek yasaktır. Aynen şekil. Öyle bir arenası var buranın. Hop atlayalım şöyle. Ne haber lan? Şimdi burada tanıtabileceğim çok fazla bir şey yok. Burası gittikçe güzelleşir. Yeni açıldı zaten Skyblock server'da. Birkaç gün oldu çıkalı. Hunger Games geldi mi falan da onları tanıtacağım size arkadaşlar. Şimdi Survivor server'a devam edelim. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Şimdi size var işte Warp Arena'ya bir daha gidelim. Arenada biri var mı? Hemen oranın da kapışmasını size göstermek istiyorum. Biri var mı arenada? Şansa bak, yok. Her dakika biri olur normalde. Kim? Harbi yok kimse. Her neyse. Şöyle bir eve gideyim ben. O 2'yi de göstereyim size hemen. O hemen ışınladı, eskiden bu kadar hızlı ışınlamıyordu. Şekil. Burada. Evet. Belki Faction Server işte. Survivor Server çok bilmeyen yoktur. Hemen şunu da göstereyim.
Yani bu her serverda olan bir şey de ben bilmiyorsanız göstereyim. Böyle şöyle yapıyorsunuz. Shift'e basılı tutup 6'ya basıp birden 10'a kadar rakam yazıyorsunuz. 10 da var, 1 de var, yani şimdi öyle demeyin. 1 de var, 10 da var. O kadar yazıyorsunuz. Ben 5 yazdım mesela. Sonra boşluk bırakıyorsunuz. Sonra istediğiniz bir şey yazıyorsunuz. Mesela söyle. Bakın mesela böyle renkli çıkıyor. Onu da söylemiş olayım dedim. Bir de şeyi göstereyim. Chest'e nasıl kilit koyacağız arkadaş derseniz. Şöyle shift'e basılı tutun. Benim gibi. Bu çok seksiyim. <laughs> Sonra sağ tıklayın. ESC dur, zaten burada kilit var, o yüzden dur şöyle yapalım. Gel sen de, rezil olduk. Bakın hiç kilit olmayan bir chest'e sağ shift'e basıp sağ tıklayın. ESC'ye basın. Sonra böyle oldu. Direkt kilidiniz oldu. Başka sizden kimse açamaz. Ama bakın şöyle bir şey sakın yapmayın. Böyle kilitlediniz ya. Onu da söylemiş olayım. Bu mesela <clears throat> siz buraya kilit koydunuz. Bu arada biraz hastayım, sesim kötü geliyor olabilir. Bu alan claimli diyelim. İşte sen kilidi koydun buraya. Sonra yarın geldi, sen buraya claim koymamışsın. Burayı claimliyorsun. İşte burayı başkası claimledi diyelim. Sen de açamıyorsun, o da açamıyor chest'te. Yani sen kilit koydun diye açacaksın diye bir şey yok. Adam claim koyduysa sen de açamıyorsun yani. Burada benim duşum var. Oh. Sonra anlatabileceğim bir şey. Böyle takas yapabiliyorsunuz. Mesela benim bir tane şeyim var. <laughs> Bir tane at zırhım var diyelim. Onu satacağım. Adamla takas yapacağım. Dur, o takas nasıl yapılıyordu ya? Ya help'ten bakarsınız siz. Hadi dur ya. Şey işte takas yapabiliyorsunuz böyle. Anladınız siz, ben anlatamadım. Yani böyle takaslar yapabiliyorsunuz. Ha, hoş. Bence güzel yani. Eskiden yoktu takas falan. Şimdi güzel oldu. Kazık falan oluyordu. Evet. Sonra şimdi size başka neyi göstereyim? Warp orman vardı. Bir de aklıma geldi şimdi. Orman. Birazdan da bitiririz videoyu. Yeni bir şeyler eklendikçe admin bana söyler. Ben de size tanıtırım. Sonra burada o bir şeyler bir şeyler ne varmış burada mesela. Arsa sahibi MyTG var falan. Böyle. Bayrakla, burada bir tane bayrak olması lazım. Aynen. Mustafa Kemal Atatürk yazıyor burada da. Baya baya reis şekil bir şey olmuş bu.
Yani server'a gelirsiniz, yani pişman olmazsınız. Bir sürü güzel şeyler var. Premium, yani premium serverlar kadar kaliteli bir server bence. Yani ben böyle başka güzel faction server görmedim yani. Buraya beni YouTuber aldılar diye söylemiyorum, ciddiyim, yeminle böyle bir şey görmedim yani, bence çok hoş. Ben gireceğim zaman buraya giriyorum yani, tavsiye ederim. Gelirseniz karşılaşabiliriz, bir şeyler yapabiliriz yani. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.